Evet arkadaşlar, bugün köpek balığı oyunu oynayacağız.
Az önce oyuna giren Mustafa Çeçenoğlu kullanacak serbest vuruşu. Dakikalar 82'yi gösteriyor.
Ben Bella'nın içinden girdim. Sen nereye gittin?
Fatih Tokail,
Heh.
No.
Oğuz Kağan
Ya.
Ne oldu?
ve de Diarra'dan oluşan ikili barajı 9 metre 15 santimetrelik uzaklığa çekiyor.
Bu ne yaptı?
Kritik bir an Bolu'da.
Oo, sen niye interneti kapattın ki?
İnterneti kapatınca giremiyor mu?
Mustafa Çeçenoğlu baktı ceza sahasında kim halinde?
Sen de benimkine girme.
Hayır, ben giriyorum.
Savunma ve hücum oyuncuları
Sen ikine mi?
Evet. Geldi mi?
İyi yükselin diyor Yalçın
Geldin.
Bakayım.
Koşukavak.
Neredesin?
Bulunduğunuz yerde hareket halinde
Ha.
Aa tamam.
olun tarzı bir serzeniş var,
Git kıs kıs.
Buradan altımızdan kutu geçecek bak.
orta geldi. Şimdi Levent'in vuruşu döndü savunmadan.
Altımızdan kutu geçecek. A dedim.
İkinci hamle.
Hı. Aldım kutuyu.
Orta, top kalecide kaldı.
Tamam.
Boşta Jite.
Başka bir şey. Ya bak ne kadar hızlı geçti öyle. Biraz köpek balığı.
Lan!
O sana benziyor.
Isıramadı ki. Nanik nanik.
Önce dışarıya gönderilen top Levent.
Ya. İki tane şey aldım. Valiz gidiyor.
Baştan dönen top.
Polis mi? Ben bir şeyler yapacağım.
Valizi kaptım.
Orta. Sekti.
Asap mızrak yapabilir miyiz?
Ve Joseph.
Yapabiliriz ama bir tane tahta gerekli.
Tahta bende.
Asap mızrak yaptık mı tamamdır.
Bakayım bende tahta var ama nasıl atacağım?
Tamam yapıyorum. Yaptım. Öyle envanterimden
Haber Bettayi.
Nasıl atacağım?
Bettayi. Musab içeride top bekledi.
dur aldım ben.
Bettayi çizdi.
Mızraklarım onu böyle.
Orta hazırlığı. İkinci hamle. Yerden dönen top.
Atamıyorum.
Abramovski.
Ay aldım ben aldım. Git lan sokarım bunu ha.
Bettayi. Hakeme bakıyoruz. Karar korner.
Ya çok uzak.
Kafaya bak.
Ve oyuncu değişikliği için izin veriyor Fatih Tokail.
Alamıyorum ki, çok uzak. Ya çok uzak valiz.
Mücahit Albayrak hazırlığı içinde
Reklam çıktı.
Aldım.
bir karışıklık var.
Atmayı öğrenmemiz gerek.
Sağ kenarında Sebio da kenara geldi.
Allah. Kutuyu alabildim.
Hadi abi.
Kutuyu değil, kütüğü aldım.
Sebio çıktı.
Kutuyu değil de kütüğü alabildim.
Mücahit Karışık oldu. Ve de Emre Batuhan adı güzel oyuna girdi.
Benim bunu açmayı öğrenmem.
İlk kalkan tabelada Mücahit vardı.
Nasıl açacağız ki?
Şimdi orta.
Sen kitap okuyorsun.
Olare'den önce savunma.
Ne?
Sen şu an bende kitap okuyorsun.
Atak tazeleniyor. Sağ Avramovski kanat değiştirdi.
Bu ne lan? Bu ne?
Orta geldi. Olare yükseldi, olmadı.
Bu ne?
Şimdi bir kontratak denemesi olabilir.
Topla topla topla.
Josephson. Rakip yarı alanda.
Bu ne lan?
Çaprazda Enver Evren var.
Senin kafana fırlattım yanlışlıkla.
Orta hazırlığı.
Oyundan çıkmadı.
Josephson. Josephson kaldırdı.
Şöyle fırlattım.
Sırta çarpan top.
Hadi gel be ya.
Tekrar Josephson.
Bu ne lan?
Al sana.
Dal aldım. Kutu mu?
Ya. Kutu kutu.
Dur bakayım.
Alacağım ben alacağım ben alacağım. He.
Ya boss'unu attım ben.
He.
Odunla birlikte geldi.
Evet. Sen de orada şey gör.
Su gördüm.
Dur.
Su gördüm.
Ne gördüm?
Telefona ara ver de bir kocan gelmiş. Sırıtıp durma telefonla. Bırak telefonu.
Sırıtmıyorum işte bile, resme bakıyorum burada.
Kaçta bir saat, 1,5 saat telefon.
Sen de maça bakıyorsun. Ne yapayım?
Nasıl bir şeyler yapacağız?
Koyuna mı oturayım geri?
Olsun.
Ne?
Bırak şu telefonu elinden. 24 saat elinde telefon.
Nasıl bir şey yapacağız?
Allah Allah.
Gir oraya.
Maç izlerim oturur seninle.
İzle gerekirse.
Ben sevmem onu.
Oo, tabanca varmış.
Ha, ben büyütüyorum.
Ha.
Ha, koydum.
Senlik ateşi. Senlik ateşi yaptım he.
Ah.
Şöyle koyayım.
Bu ne? Yemek için mi?
Evet.
Bakayım bende yemek var mı?
Değişiklik yaptı şu ana kadar.
Yemek plastik var.
Kızarmış dorada.
Şu tabak. Orta geldi.
Balık gerekli.
Balık için olta gerekli. Olta.
Benden orta. Kale sahasına
Helal.
Lan iki tane valiz gördüm.
Yemin ederim nerede?
İkinci vuruş.
Gördüm.
Bak.
Oradan geliyorlar.
Savunma taç kullanacak. Tek Bandırmaspor.
Hatta 3 tane diyebilirdin.
Attım.
Çünkü 3 tane oldular. Fırlattım.
Hop.
Diğer karşısında
Yetişmedi. Al.
uzaklaştırmak isterken arkadaşını çarpıyor.
Ben atamadım.
Topu hareket halinde Adel Bektaş.
Lan kutu.
Hadi.
Batuhan.
Hadi be.
Geçtikten sonra pek etkili olamadı Adel Bektaş.
Ne atamıyorsun?
Aldım.
Göğüsle gönderen Mustafa Çeçenoğlu.
Oy. Ha, odun gibi.
Aldım.
Yerden uzun mesafe Dönen top Batuhan.
Bir dakika, ben şey nasıl yapılıyor ona bakayım.
Kız kız git.
Şimdi hareketlenen Adel Bektaim.
Aa, buradan yapılıyor olabilir.
Adel Bektaim yatarak müdahale.
Ne?
Bu ne?
Bir offside var mıydı yok muydu? Tartışmalar devam etti.
Kanca.
Levent oradan ceza sahasının önüne doğru
Burada.
Üretim.
göğsüyle Diarra kontrol ediyor.
Ya.
Kalmada olması gerek.
Tazelendi Joseph Su'nun pası.
Kalmada yok.
Levent Ayçiçek 87. dakika. Boluspor 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor.
Şey nerede ki?
Tüm hatlarıyla ve de riske de girerek rakip yarı sahada Spor.
Ne var üretimde?
Batuhan'ın uzaktan denemesi sonuç yok,
Dekorda ne var?
Dekorda gerekli şeyler yok.
out.
İyi, hamak da varmış.
Evet, hamak da.
Sedye istedi Fatih Toprak.
O hamak için ne?
Şey nerede ki? Olta.
Koltuk mu?
Olta, olta.
Can.
Kanca mı ki? Bence kanca değil, kanca. Şey için. Yavaş. Aa, kutu geçiyor yanımızdan. Görmüyoruz hiçbir şeyi. Çabuk yakala.
Ahşap pencere. Tahta gerekli. Ahşap pencere yapacağım.
Adayı büyütmemiz gerek.
Ya saz ne ya? Odun gelsin.
Dakis Gelios.
Bakayım var. Ben adayı büyütmeye çalışıyorum.
Emre.
Ne yapabiliriz?
Adayı büyüteyim mi?
Tekrar
Ne?
Adayı büyütüyorum ben.
Tamam.
Bir tane koyabildim.
Asaf doğar.
top Özkan. Diarra hemen ön tarafta. Diarra ileriye doğru
Orası.
İlk önce şöyle biraz büyütelim, sonra duvar
gönderdi. Seken top.
Asaf pencere yapacağım ben.
bulalım.
Diarra devreye girmek istedi.
Tak.
Taç Bandırmaspor'un.
Açlığım bitiyor.
Ne?
Emre.
Yemek bulamadık ki açı.
Mücahit.
Yemek bulamadım ama.
Batuhan. Levent Ayçiçek.
Yemeği nasıl bulacağız ki ya sence?
Dakika 89. Emirhan. Tekrar Mücahit.
Yemek bulamadık, karakter ölüyor öyle.
Ceza sahasına doğru. Çıkartan Onur.
1, 2.
Ve ardından Avramovski.
Ne yaptın?
Hı?
Bu ne, bu ne? Yemek nasıl yapacağız?
Mücahit Yayıkçı. Batuhan Yayıkçı. Mücahit Albayrak.
Şey olması gerek.
Serbest vuruş Teksüt Bandırmaspor'un.
As. Kanca. Kanca mı olacak ki?
Doğancan'ın yerde kaldığı an bir serbest vuruş organizasyonu da
Kanca. Kanca bir yapayım mı?
Hı.
Sen yapabilirsen sen yap.
yine topun gerisinde Mustafa Çeçenoğlu.
Ben yapamıyorum.
Ama demir gerekli yalnız.
Bende de demir var.
Demir çubuğu. Seninki susuzluktan ölüyor.
Suyu bardakla şey yapmam gerek.
Mustafa baktı ceza alanına ve ikinci
Yapayım mı su şeyi?
Yap.
köşeye doğru gönderilen top.
Su mu birikiyor? Burada su var. Su birikiyor.
Tabii o esnada havada bir de arkadaşıyla
O
Su aldı, su şişesi.
çarpışması söz konusu. 5 dakikalık oynanmayan süre
şişede gerekiyor içmek için.
He, doluyor.
isteyecek.
Koydum ben, doluyor.
Hepimizin bildiği gibi en az 5 dakika sevgili seyirciler.
Tamam. Bardak? Sen bardak var mı sende?
Bu da 45+1'de Osman
Şişe var benim. Bende su var. Şey neydi o lan?
Suyu nereden yaptın?
Ne?
Suyu nereden yaptın?
Geldi.
Ligde yarının programından
Şey yaptım ya.
Şişe bende de var.
bahsedelim. Saat 13.30'da Ankara
Aldım. İçerim, içeceğim vallahi ben.
Şişe ben de içmek istiyorum.
İçtim.
Saat 16'da Astor Enerji Şanlıurfa Spor
Bu ne lan?
Ben çok şeyler kaçıyor.
Spor maçı var. Saat 19'da Gençler Birliği Sakaryaspor maçı.
Hiçbirini alamıyoruz.
Gençler Birliği hatırlayacaksınız hafta içinde
Allah Allah.
Sandık.
attığı golle 14 Kayserispor'u avaraj dışı bıraktı ve 16'lara kaldı.
Sandık mı aldım ben, haberim yok.
Saat 20'de de Göztepe Ümraniye Spor karşılaşması ekranlarınıza gelecek TRT Spor ekranlarında.
Allah. Hadi gel. Gel.
Pozisyon out görüşüyordu.
Ya ben alacağım. Bana ne geliyor?
Orada da var bir tane.
Kırmızı kartın biri de
Ne geliyor?
Bak.
Kafandan göremiyorum.
Doğal kaptım ben.
o pozisyonda topun içeride kalmasını sağladı.
Geliyor. Hiçbir Gerek bir şey çıkmadı.
Çağlar.
Yemeği nasıl yapacağız? Ada bir şey bulamadık ki.
Yine post maçın kafa vuruşu.
Bir yağmur yağsa.
Avramovski.
Balık, he, balıkçık netten balık avlayabiliyoruz.
Avramovski. Adel Bettaib. Bettaib'den bir topuk pası Avramovski.
Bundan balık avlayabiliyoruz.
Avramovski ceza alanında.
Bence bu daha fazla eşya toplanır.
Üçlü sıkıştırma, top hala ayaklarında.
Aa, ben hamsi aldım. Gel lan.
Avramovski şimdi pasını verdi.
Balık gelecekmiş birazdan.
Ercan ve bir korner artık.
Bir dakika sonra envanterime balık gelecekmiş.
Bana niye gelmeyecekmiş?
Ne? Dokun bakayım bir onun üstüne.
Nerede yaptın?
Dokunacağım çünkü. Heh.
Ercan köşe vuruşu kullanacak.
Bak ya. Sen de yap. Oluşturmak ne?
Arkadaşına kullanarak
Ha, bu bittiğinde yaparsın.
ceza sahasının içine doğru ikinci golemi.
Bak bak bak, sanki buraya gelecek.
Benim aklıma. Bunu sen mi aldın? Bunun için yemek pişirmek için mi?
Ve 15 saniye önce Kural.
Neyi?
Uy, hamsi falan.
Şimdi kullandı karar.
Evet.
Avramovski topu bir korner daha.
Hamsi pişirmek için o. Hamsi pişireceğiz.
Ceza sahasında sadece Adel Bettaib var.
Bir tane bile mi yemek olmaz bende ya.
Paslaşarak kullanmayı tercih ediyorlar doğal olarak. 90+3'ün yavaş yavaş sonlarına doğru yaklaşıyoruz.
Gittikçe gece oluyor.
Oo, çok yavaş sayılıyor.
Avramovski ve şimdi Ercan.
Süresi bitiyor.
Mustafa Çeçenoğlu üzerine doğru gitti. Bu kez top Ercan'ın ayaklarından alta çıkıyor ve kale
Akşam oluyor.
Yatak.
vuruşu. Son şanslar artık Teksüt Bandırmaspor için. Mücahit.
Bak ısırırsa şey tahtayı söyle bana, mızraklarım vallahi onu.
Sonra
Ben görmüyorum ki, ben bunu bir şeyden aldım.
Etrafımızda dolaşıyor. Her an ısırabilir.
Erdoğan yerde kalıyor.
Her şey demir istiyor ama.
Kaleyi cepheden gören bir nokta Bandırmaspor
Isırmasın.
Balığın gelmesine 30 dakika kalmış.
için yeterli.
He, 30 saniye kaldı.
Ondan bir tane daha yapak mı?
Son bir değişikliği.
Sen hazır ol, bitince sen yap.
Oğuz Kağan çıkıyor ve Tolunay oyuna dahil oluyor.
Oha, havaya bak lan, sanki hortum havası gibi oyunda.
5 değişiklik de tamamlandı Spor'da.
Uy!
Ne oldu?
Köpek balığı dibime gelmiş lan. Beni ısıracak sandım.
Bana reklam çıktı.
Lan git. Aa, altı üstü yanlışlıkla suya düştük hemen. Geliyor aslan gibi.
Maçtaki son hamlesi. Rakibe bir faul yapmak oldu Oğuz Kağan Güçtekin'in.
Bakayım. Balık.
Bana balık geldi.
Aldın mı? Envanter dolu.
Ben bir deneyeyim.
Açılmak.
Genç isim Tolunay oyunda.
Bir daha da büyük envanter gelmesi için bir video izlenmesi gerek. Hemen izleyip geliyorum.
Serbest vuruş için topun gerisinde gönderdi.
Envanter.
Bir tane açıldı.
Ve bir sakatlık.
Reklam çıkmıyor.
Yine sedye alanında Avramovski yerde.
İstesem reklam çıkmaz, istemesem çıkar.
Çok sert geldi top.
Bunu şimdi sana pişireceğim.
Ha, ben alamıyorum. Envanter şey yapamıyorum.
Top yüzüne çarptı Yerdeki Abramovski'ye arkadaşları kafasına vurarak
Ya nasıl atıyoruz ki eşyaları?
diyorlar. Ve sanıyorum sadece
Envanterime bir şeyler alıyorum ama hiçbiri gelmiyor.
Vallahi envanterim dolu benim.
Daniel Abramovski
Biraz bir şeyler yapak ya.
sevgili seyirciler sahaya olan
Birazcık bir şeyler. Bak fırın varmış. Ama fırın yapamayız, çok şey gerekiyor.
Spor'a
Kalma, dekor.
Bir gollük bir katkısı var.
Karakterim çok komik. Bakayım.
Üst grupta kaptan Kuzey
Aa!
Ne oldu?
Köpek balığının üzerine bastım.
Niye?
Korkudan.
Korkudan mı? Bu ne lan?
Üzerine bastım korkudan.
Oyunu ben
Hayır reklam.
Hı.
barajdaki Abramovski'nin başına çarptı.
Ne oluyor? <coughs>
Hamsi.
Boluspor
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla hayatta kalma videolarını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bulunuldu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de bunun için. Senin için de atsın ha, değil mi?
Doğru gönderdi.
Evet.
Tüm hatlarıyla
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oha, senin üstüne de basıyorsun lan.
Hoşçakalın.
<laughs> Sanki ciğer.